Nüfus konusunun ikinci testinden devam ediyorum. Aşağıdaki şehirlerden hangisinde dağınık kırsal yerleşme dokusu daha fazla görülür? Dağınık kırsal yerleşme olması için arazinin engebeli olması lazım. Su kaynaklarının fazla olması lazım. Hangi şehirde arazi engebeli ve su kaynakları fazla? Rize'de. Samsun düzgün bir şehir. Karadeniz'de olduğu için aklını çelmesin. Samsun Karadeniz'e ait bir şehir değilmiş gibi daha fazla dağlar denizin daha gerisinde olduğu için düzlük alan daha fazla, daha az yağış alır. Düzlük bir şehirdir. Daha derli toplu, Rize'ye göre daha derli toplu bir kırsal yerleşme dokusu görülebilir. Karaman, Konya ve Niğde'de su kaynakları yetersiz, az olduğu için dağınık değil de daha böyle toplu yerleşme daha fazla görülür. Aynı zamanda arazide düz olduğu için tabii. Yukarıdaki alanlarda nüfus yoğunluğunun düşük olmasının ortak nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Artık bak. Menteşe, Teke, Hakkari, Taşeli. Artık engebeli arazi. Bu soruyu gördüğün anda, şu dördünü bir arada gördüğün anda bu dördünün ortak noktası engebeli arazi olması diyorum ve geçiyorum. Yukarıdaki harita üzerinde bazı merkezler işaretlenmiş, yan tarafta da o şehrin fonksiyonuna ilişkin bilgiler verilmiştir. Buna göre hangileri doğru eşleştirilmiştir? Şimdi 1. Liman şehri mi? Doğru bir ifade. 2. Maden şehri Elazığ. Doğru bir ifade. 3. Kültür. Kültür şehri olmayan şehrimiz yok. Öyle söyleyeyim. Hani Antalya kültür şehri mi? Turizm şehri mi? Evet, turizm şehri ama kültür fonksiyonu da vardır. Bunu alırız. 4 numara tarım şehri mi Konya? 5 numara turizm şehri mi? İzmir yine turizm şehri. Sorularımızın, öncüllerin hepsi doğrudur. Diğer soruya geçtim. Türkiye'de kırsal yerleşimler sürekli ve geçici olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre hangisi farklı grupta yer alır? Mahalle, mezra, divan, çiftlik bunlar kalıcı köyaltı yerleşimleri. Kom, yayla, dalyan, oba gibi yerleşimlerde geçici köyaltı yerleşimler olarak değerlendirilir. Burada mezra eskiden geçiciydi, artık kalıcı alındı. Onu ifade etmek için de bunu da ifade etmiş olayım böylelikle. Hemen diğer soru. Verilen alanların hangisinde yaylalar daha sık görülür? Şimdi verilen alanların hangisinde direkt şöyle Karadeniz'de yaylalar görülür soru işaretleyeyim de kafama takılmasın. Şimdi yaylalar Akdeniz'de de görülür. Serinlemek için yaylaya çıkma ifadesi yer alıyorsa burada Akdeniz'de olan şehirlerden birini, öncüllerine sorulardan birini seçmelisin. Ama yok, direkt yaylalar daha sık hangisinde görülür dediğinde Karadeniz. Yani burada Akdeniz'den bir şık verilmemiş ya da Menteşe yöresinde, Muğla yöresinde bir şey verilmiş. Burada dalyan işaretleyebilirsin. Muğla yöresinde dalyanlar çok fazla görülür. Balıkçılık yapılır. Onu işaretleyebilirsin. Böyle bir soru gelirse tabii. Ülkemizde hemen hemen her bölgede görülür. Bu yerleşim türü genellikle düz arazilerde konumlanır. Tarım ve hayvancılık faaliyetleri yaygın olarak yapılır. Ayrıca bu yerleşim türü köyaltı yerleşimlerin örnektir. Bu yerleşim türü kalıcı köyaltı yerleşimlerin örnektir. Mahalle, mezra, divan, çiftlik bunlar kalıcı. Ağıl, oba, kom, dalyan, dam bunlar geçici köyaltı yerleşimleri. Şimdi burada Soruya tekrar geleyim. Hemen hemen her bölgede görülür. Mahalle çoğunlukla Batı Karadeniz'de görülür. Mezra çoğunlukla doğuda görülür. Divan mahallenin görüldüğü yerde görülür. Çiftlikte sorumuzun doğru cevabı. Aynı zamanda çiftlikler düz arazilerde konumlanır. Tarım ve hayvancılık yapılır. Ülkenin genelinde görülür. Çiftlik için Ergene'de de görürsün. Çukurova'da da görürsün. İzmir'de de görürsün. Düz alan varsa çiftlik vardır diyebiliriz. Hangi ikisinin bulunduğu bölgede yanlışlık yapılmıştır? Yayla ve çiftlik. Bak yayla, çiftlik. Doğru mu? Çiftlik düz alanda. Yayla Akdeniz'de az önce ifade ettim. Doğru. Kom, oba. Kom dediğimiz Doğu Anadolu'da görülür. Oba dediğimiz Akdeniz'de görülür. Gayet doğru. Her ikisi de. Dalyan ve mezra. Şimdi dalyan nerede? Ege'de. Mezra nerede? Doğu'da, Güneydoğu'da. Doğru mu? Doğru. Mahalle ve ağıl. Mahalleye baktım. Nerede? Batı Karadeniz'de. Ağıla baktım İç Anadolu'da. Doğru mu? Doğru. Dam ve divan. Divan nerede olacak? Batı Karadeniz'de olacak. Dam nerede olacak? Pardon şöyle. Dam nerede olacak? İç Ege'de dediğimiz şu hatta dam yoğunlukla görülür. Sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. Böylelikle nüfus konusu da bitmiş oldu. Tarımla devam edeceğiz.